Hocam ben gerçekten teşekkür ederim. Her şey yeniden başlamak ne güzel. Gerçi şu mahalleye taşınma konusunda bu kadar ısrar etmeseydiniz daha iyiydi ama.
Zehra Hanım, siz ne diyorsunuz Allah aşkına ya? Harbiden kafayı yiyeceğim burada. Bir kere daha yalan söylemek zorunda kaldım sizin yüzünüzden. Bunu sizin için değil, dedeniz için yaptım. Anladınız değil mi? Bana hiç öyle bakmayın Zehra Hanım. Artık sizin için yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Benden bu kadar.
Biz barışmıştık ama.
Bakın Zehra Hanım, siz de bence artık gereği neyse onu yapın. Gidin dedenize kendiniz her şeyi anlatın. Gerçeği sizden öğrensin. İyi geceler.
Gidin dedenize her şeyi anlatınmış. Kolaydı sanki. Bir iyilik yaptın ya. Fırsatını buldun, vur yüzüme. Amma inatçı adammış bu ya. Pis mikrop.
Of. Of. Ay anne ya. Şimdi bunlar barıştılar mı dersin?
Yok yok. Ben hallerini hiç beğenmedim. Kesin ayrıldı bunlar.
Ya iyi de böyle ilişkilerde küçük tartışmalar olmaz mı?
Ay Melis, hiç de küçük bir tartışma değildi bu.
Nasıl yani?
Yakında Ziya Hoca nişanı atarsa şaşırmam.
Ya Ziya Hoca'yı kimse öyle kolay kolay bırakamaz. Zehra bile.
Ferruh, sen ne diyorsun yine Allah aşkına?
Zehra bu ilişkiyi daha fazla sürdüremez. Tahammül edemez ya.
Onlar birbirlerini seviyorlar.
Ferruh, sen ne diyorsun yine Allah aşkına?
Hayırdır, ne yapıyorsunuz siz bu saatte?
Ziya Hoca buradan ayrılıyor.
Yoksa ayrıldılar mı?
Gel.
Dedeciğim. Seni çok üzdüm biliyorum. Özür dilerim.
Beni üzmedin de Ziya Hoca'yı üzecek bir şey mi yaptın? Bir şeyler olmuş belli. Ziya Hoca anlatmak istemediği için mahalleye taşınmak gibi bahaneler uydurdu. Ama ben yutmadım.
Dede.
Zehra, ben sana sadece şunu söylüyorum. Her ne olduysa aranızda uzatmadan bir an evvel çözün.
Tamam dedeciğim.
Ziya Hoca'nın gönlünü kıracak bir şey yaptıysan git hemen gönlünü al.
Tamam dedeciğim.
Güzel. Buyur, gidebilirsin.